Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Man serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında bir aksilik oldu arkadaşlar. Zaten bundan önce Stick War Legacy'nin 100 sandık açtım. Tekrardan 100 sandık açtım videosundan da zaten öğrenenler olmuştur. Benim telefonum sistem güncellemesi geldi. O güncellemeyi yaptıktan sonra arkadaşlar benim Minecraft hariç tüm oyunlar silindi. Minecraft Allah'tan silinmedi arkadaşlar. Yani o da Google Play'e bağlıydı ama o yani silip tekrar yüklediğimizde dünya hala orada oluyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Allah'tan en azından Minecraft'ı kurtarmış olduk. Her şey gitti arkadaşlar. Robbery Bob, Dan the Man, işte Stick War 3, Stick War Legacy. Her şey gitti. Allah'tan Google Play'e bağlıydı. Google Play'e bağlı olmasaydı bittiydim. Aslında ben bağlamıştım çok önceden, sonra kaldırmışım, sonra tekrardan bağlattırdım arkadaşlar. İşte öyle. Her şey bir şey eskiye dönmüş. Dan the Man'de şöyle bir gerekli var. Sadece paramın bir kısmı gitmiş. Ben 10.000'i geçmiş. 10, 14.000, 15.000 bir para biriktirmiştim. 6.000, 7.000 param gitmiş arkadaşlar. Sadece o var yani. Yoksa karakter yükseltmeler olsun, işte karakterin full seviye, işte silahlarda silahlar işte seviyelere hep yani kaldığı gibi. Öyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Neyse artık ona aldırış etmeden oyunumuza geçelim ve Stage 9 yayınlanmış Dan the Man'in. Onu arkadaşlar hikayenin finalini yaptıktan sonra hikaye şeyinde kanalizasyon seviyeleri berbat kokuyor. Zaten neye kokmasını bekliyordun kanka yani, güzel kokmasını beklemiyordun herhalde, değil mi yani? Kanalizasyon seviyeleri berbat kokacak tabii. Bundan sonra da yani şey, bundan sonra diyorum. İşte o videoyu çekeceğim, o final boss cup yendikten sonra hemen o video, aynı videoda onu göstereceğim. Şimdi. Evet arkadaşlar, orada bir tane sandık gördük. Evet, hemen bölümümüzü zaten hızlı bir şekilde her zamanki gibi, her zamanki gibi beklemeden. Bu oyun bildiğiniz üzere şeyi sevmiyor. Beklemeyi, işte şey yapmayı, direkt olaya giriyor yani. Şimdi şu an ben şu adamı bir hıncını bir koyacağım şöyle. Zaten siniri bozuldu. Zaten o videoda söylemiştim. Neredeyse yani kanalı silecektim ama sonra dedim yani hem beni izleyen, beni takip eden, beni seven arkadaşlarımıza ihanet olur yani. Yani olmaz, ayıp olur. Hem de bir yani kapanış veda videosu yapsam da gene olmaz. Pes etmiş olurdum arkadaşlar. Artık sonra kendime mukayyet çıktım ve kanalı silmekten vazgeçtim arkadaşlar. Yani kendime hakim çıktım da kanalı silmedim arkadaşlar. Şu an zaten videosu tekrardan yani video çekiyorum yani. Çekmeye de bilirdim video yani. Şimdi benim ne silahlarım var? Benim tüm silahlarım gene duruyor abi. Evet, şimdi şuradan bayağı evet gizli nesnemizi alamıyoruz. Alamıyoruz. Şöyle bir tane koyacağız. Tamam, şimdi alabiliriz. <laughs> Güzel oldu. Hop gel bakayım. Burada bile bunlar burada bile rahat bırakmıyor arkadaşlar bize. Yani ta yerin dibine girdik. Tam anlamıyla yani kelimenin gerçek anlamıyla yerin dibine girdik ama bunlar hala burada geziniyor yani. Uçan jetpack'le işte şu yaşlılar da geldi bu sayı. Yaşlı tecrübeli jobçular da geldi.
Sen de bir yürü geç şimdi. Şurada bir gizli alan var. Hatta dediğim gizli alan buraydı arkadaşlar. Buradan geçtiğimiz yer şuraya girelim arkadaşlar ve burada evet paralar var arkadaşlar. Ve sağda da bu gizli alana girdiğinizde sağda da bir tane gizli alan göreceksiniz arkadaşlar. Orada da arkadaşlar zaten gireceğiz. Aa, oh. Bir katı çıktığımızda o kattaki her şeyi almamız lazım. Çünkü en baştan tekrardan şey yapmamız gerekiyor. Evet aldık. Şöyle. Hop. Şöyle çıkalım ya, şöyle yarasaya şöyle bir tane koyalım. Ölsün. Ay, paraları yerde kaldı ama boş ver, onun parasıyla şimdi uğraşmayalım yani. Şöyle çık abi. Şurada da gizli nesne vardı. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Öyle artist artist şeyler yapıyorsun da yani dayağı yiyorsun sonra. Tabi zaten karakterimiz full olduğu için Allah'tan karakterimi yükseltmeleri olsun, silah yükseltmeleri olsun. Onlar sıfırlamış, onlar sıfırlansaydı sıkıntı olurdu yani. Kötü olurdu. Ya bölümlere geçemeyeceğim diye değil. Bölümlerime her türlü geçerim arkadaşlar yani. O karakter yükseltmelisiyle alakası yok. Yani kötü olurdu abi yani. Şimdi en baştan para kasmam gerekir. Uğraşırdım. Sadece paramın 6000 7000 kısmı gitmiş yani. O yani tüm olan o. Stick War Legacy ve Ro şey için de geçer. Daha doğrusu Robert Robert her şey gitmiş de Stick War Legacy için de geçer. Zaten bundan önceki söylemiştim. 100 sandık açtığımız videonun şeyinde kalmış kayıt. Yani oradan kayıt devam etti. Yani oraya kaydetmiş en son demek ki. Hep şöyle bir tane koyalım. Zaten hatırlıyorum ben o zaman hatta o 100 sandık açtım videosunun o zamanlarda yani 100 sandık açtım videosunu çektim. O günlerde şey de yapıyordum. Bir tane challenge vardı. 4 elit ve şey 4 elit ne alaka abi. 3 sıra altın Spartan ve 3 sıra Medic Challenge'ı vardı o zaman. Orada ben o zaman Google Play'e bağlamıştım. Demek ki orayı kaydetmiş arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar bu gizli alan bakın. Sağdan gördüğümüz yer arkadaşlar. Soldan gördüğümüz yer daha doğrusu buraydı arkadaşlar. Hemen şuradaki keselerimizi her şeyimizi alalım. Dur abi dur. Bunu da aldık. Şu elması almamışız. Elması almadan olmaz. Olamaz. Yapamam. Olmaz. Olamaz. Evet. Bence gayet güzel bir şekilde açıkladığımı düşünüyorum. Oba evet. Evet, kapışmalı bir yer. Gerçekten daha doğrusu güzel bir kapışma yeri. Sen gel bakayım şöyle seni bir suya atayım. Aa niye? Neye kısmet arkadaşlar? Adamı suya atacaktık, elektriğe gitti adam. Şunu da fırlatalım yalnız harbiden. Yani bu fırlatma şeyini yükseltmesini full yaptığımız ya çok eğlenceli oluyor. Yani ben fırlata fırlata hayatta kalmadığında fırlata fırlata bayağı güzel eğleniyorum yani. Şimdi şurada evet burada bir tane evet sığır geliyor.
Evet, burada o tam böyle ayağını yere vuracakken zıplamamız gerekiyor. Hop şöyle. Hop bir tane koydum. Aslında bunu şöyle yapabilirsiniz. Üstünüze üstünüze geliyor. Hemen üstü altından hemen üstünden kaçın. Tabi burası biraz daha da geniş yerlerde onu yapabilirsiniz. Hemen arkanızdaki suya düşecektir arkadaşlar. Çünkü aptal olduğu için onlar. Yani öyle de yapabilirsiniz. Ama direkt de öldürebilirsiniz. Çok da zor değil ve evet burada gizli alan var bir tane. Evet. Bu gizli alanı unutmuyoruz. Hop. 25 elmasımızı aldık. Ay. Hep roket aldığımızda tabii tüm elektrikler kesildi. Şimdi Hacı emmi sen ne satıyorsun? İşime yaramaz. Vallahi işime yaramaz. Yani senin sattığın şu şeyler var ya yani. Harbiden yani reklamla ticaret yapıyor adam ya. Vallahi yani. Hayatımda gördüğüm en saçma şeylerden biri reklamla ticaret yapmak abi. Nedir ya? Ne çektim ben bu reklamlardan ya? En çok Renegade Raging'de çektim yani. Renegade Raging serimizi zaten bilenler bilir arkadaşlar. Yani orada bayağı çekmiştim. Orada bayağı bayağı çekmiştim hatta. Şurası şey mi? Ha pardon. Bir tane yere benzettim de ora değil abi, ora değil. Ora olmadığını bile bile atladım aslında var ya. Ama yani atlamasaydım da içimde bir şüphe olurdu ya. Vallahi atladım, boş ver, iyi oldu. 2 dakikalık yok abi, yol abi zaten. Bakın hemen geldik arkadaşlar. Hop şöyle zıplayalım, şöyle hoplaya zıplaya. Şöyle şu komboyu bir tane koyuyor, en sonunda tekmeyi koyuyor. Yani o kadar rahatlatıyor ki. Yani şundan bile rahatlatıyor yani. Bakın şöyle yapıyor ya. Bak şöyle bir tane koyuyor ya. Ondan bile rahatlatıyor yani. Tabi istediğim gibi koyamadım herhalde ama. Hop. Oyunda 1555 adet altın topla. Ben bunu bir kere daha yapmıştım ya video dışında. Hatırlıyor. Ha doğru. Şeyler silindiği için iyi güzel. Silinmesi bir yandan da iyi oldu arkadaşlar. Göstermiş oldum. Şimdi bu bölümde şey vardı. Aynen bu bölümde arkadaşlar. Bir tane yer var. Orada iki tane şeyle kapışıyoruz. Sığırla ama şey sığırla. Bu ayağını yere vuran sığırlarla değil. Asker olan sığırlarla. Dur abi. Şöyle bir tane koyayım vallahi dur. Seni hayır. Seni döveceğim oğlum, sen bittin. Sen bittin, sen bittin, sen bittin. Seni döveceğim. Bir tane koyacağım. Sonra öleceksin. Vallahi rahatlamam gerekiyor arkadaşlar. Zaten yeni yeni kendime geliyorum ya. Vallahi abi. Sen o kadar git 100.000 elmas kat stick var Legacy'den. Ondan sonra bir tane sistem güncellemesi gelsin. Senin tüm emeklerini alsın elinden. Allah da alamadı. Çakal şey.
O benim eski telefonda da bir kere başıma gelmişti arkadaş. Eski telefonda ben oyun oynuyordum işte aynı şey. Oyun silinmişti. Aynı şey olmuştu. Tıpatıp aynı şey olmuştu. Evet, buradaki de gizli alanımızı alalım arkadaşlar. Hop. Allah. Dokunmatik bozulma. Bozulacak zamanın değil. Daha sonra bozulursun. Video dışında senleme. Video dışında bozul abi. Ama videoda bozulma yani. Videoda bozulursan kötü olur derken evet. Burada biraz eğleniyorum arkadaşlar. Ben genelde eğleniyorum. Ve buradaki yarasalardan para çıkmıyor. Neden? Bunlar sürekli çıkıyor diyor. Sürekli spam oluyorlar. Bunlarla biraz eğleneceğim arkadaşlar. Bak bak bak. Bayağı güzel oluyor yani. Biraz şöyle eğlenelim ya. Biraz sinir stresimi atayım. Tam tersi oldu abi. Bunun tam tersinin olması lazım. İkisi de, iki ayı da gülüyor. Hop. Arkadaşına çarpsın. Ya sen bir dursana ya. Bak geliyor geliyor. Ama ikisi de koştu. Arkadaşlar evet, böyle sığırlarla da eğlenebilirsiniz. Koş bakayım, koş üstüme. Hayır. Ah çok güzel. Tamam, şimdi de sizi dövebiliriz. Eğlendim. Yeteri kadar eğlendim evet. Stresimi sizden yeteri kadar aldım. Sen de öl. Of, bildiğiniz yani banka soyuyor sanki ya. Abi nasıl bir para çıkıyor adamlardan. Valla. Roketlerim falan da vardı ama gerek duymadım. Evet zaten orası son yerde. Ve arkadaşlar yukarı çıkıyoruz. Burada evet bombalar yapmışlar. Bomba kurmuşlar. Evet, köylüler normalde biz burada bekliyorduk ama ne oldu dedi. Köylüler burada değil dedi. Burası başka yer. He, şimdiki olayı ben buradaki olayı yeni anladım arkadaşlar. Kaç yıldır şimdi anladım. Videoda anladım. Oradaki bombalarla şey yapacağız değil mi? Vay be çok güzel. Abi biz daha da şimdiki bu olsa abi sal beni bir göstereceğim. O zaman biz Kara Efendi ile şu hani var ya. Beni şeye götürme. Nereye götürecek bu? Hayır istemiyorum. Hayır neyse. O zaman biz bu bölümle kapışana kadar onlar bombayı patlar. Çünkü bombanın arkasına hemen o bombanın yerleştirdikleri duvarın hemen arkasına koştukları yer var. İşte işkence yaptıkları yer var arkadaşlar. O zaman biz bölümü bitirene kadar onlar patlatmamış mı oluyor? Vallahi yani sırf oyun diye bir şey demiyorum, yoksa çok saçma bir şey. Şimdi o zaman arkadaşlar bir tane de B5 oynayalım. B oynayalım yani bonus level oynayalım. Her videonun sonunda yani bir bonus level oynuyoruz, iyi yani. Sadece o level'la bırakmıyoruz işi. Ah be o tekme var ya. İşleseydi senin ağzın yüzün kırılırdı var ya. Ne diyor bu bana, el kol hareket yapıyor. Gel gel diyor, sonra dayak yiyor. Ben anlayamıyorum abi. Yani bunlar gerçekten neylerine güveniyor? Çok mu fazla özgüvenleri var ya da anlayamadım ki.
Aptal gibi ölüyorlar abi. Gel gel diyorlar, ölüyorlar. Ben anlamadım ki. Hani gel gel dersin de bir şeyine güvenerek şey yaparsın. Ya da malsan dersin. Bunlar zor mal aynen abi. Ya bundan zor mod hali dese anlarım yani, bunun zor mod halleri. Bir kere saldırı yapıyor. İleri doğru hareket ediyor saldırı yaptığında, sonra ikinci kere aynı anda tekrardan saldırı yapıyor. Yani şöyle. Bizim yaptığımız şunun gibi bakın. Şöyle şöyle bir anda ama jopla vurma haline yani öyle. Ama yani balık. Neyse. Sen de yürü git. Arkadaşlar harbiden çıldırıyordum yani. Düşünün yani o kadar emeğiniz var. Emeğiniz boşa gidiyor. Yani dua ede ede şey yaptım. Bu arada 35 düşmanla çevre ile. Çevre. Çevre ile yani ne demek ya? Alan ile vurmayla ilgili bir şey diyor ya bu. Alan, çevre. Bunun anladığı anlayış şeklinde çevre. Ama bizim anlayış şeklimizde alan. Alan vurmak diyoruz biz. Bıçakları kullanalım o zaman. Sonra da en güçlü roketimize, yani oyunun en güçlü, en çok hasar veren silahını yükseltelim abi. Ölün, öl, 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 öl. Tüm silahları burada kullanabilirim abi. Her şeyi burada kullanabilirim. AK'yi direkt kullanırım. Zaten son arena. Sen de yürü git. Hop sen nereye gidiyorsun? Hop. Gel gel gel. Bir tane kodum. Harbiden güzel aparkat yapıyor ya. Bak. O hasarın var ya sırf yani tek nedeni dokunmatik abi. Yani dokunmatik. Bile konuşamadım var ya bir. <laughs> Vallahi. Neyse abi güzel video oldu. Tamam. Yükseltmemizi yapalım. Ondan sonra da sandığımızı da açalım. Sandıktan 500 altın verirsin az ya. Vallahi bir şey değil mi? Tam tutturdum. Çünkü iki tane bonus level oynadıktan sonra bu saldırı bize elde ediyoruz. Tam kolay level ama sonuçta iki tane bonus level yani. Bir tane değil. Hemen arkadaşlar silahlara gelelim ve arkadaşlar nihayet Carl Gustav'a sahip olalım. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı havalı oldu. Diğer silahları da bu şekilde inşallah full yapacağımızı düşünüyorum. Arkadaşlar video beğendiyseniz like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda işte bir dahaki videoda Kara Efendi'ye gireceğiz. Kara Efendi ile dövüşeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar video beğendiyseniz like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.